Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Filistin'de bir dram, Filistin'de bir soykırım, Filistin'de bir acı, bir gözyaşı devam ediyor. Bugün savaş Gazze mıntıkasında sürüyor. Evet, Gazze'de bir ara verildi. Bir ara verildi savaşa. Kalıcı olması için çok çırpınıldı. Netice vermedi. Neticenin vermeyeceğini hep yazıyorum, hep söylüyorum. Keşke hatalı çıksam. Keşke ben yanılsam. Bazı şeylerde yanılmayı çok istiyorum. Fakat olmayacağını da ifade ediyorum. Çünkü birilerinin ana maksadını iyi biliyorum. Birilerinin hedefini, gayesini iyi biliyorum. Birilerinin ne yapmak istediğini tarihten çözüyorum. Öyleyse ona uygun olarak politikalar üretmen lazım. Yani <laughs> geçenlerde birisi diyor ki hani boykot malları var. Baktım diyor, baktım o boykot edilen mallardan doldurmuş gidiyor. Tanıdığım da biri, beyefendi ne yaptın sen, bunlar boykotlu mallardı. Demiş, anlaşma sağlanmadı mı? <laughs> Şimdi bazıları anlaşma bitesiye sanki bir daha savaş hiç olmayacakmış, İsrail vurmayacakmış gibi hareket ediyor. Bakın bazıları öyle. Herhalde o arada boykot, o ateşkes sırasında boykot mallarını evlerine doldurdular bazıları. Şimdi de yine bağırırlar boykot ediyoruz diye. Acaba bu mu? Yani İsrail her vurduğunda mı tanınacak? İsrail'in ne yapmak istediği, İsrail'in o projeleri, meşhur arzı mevud projeleri, bunlar unutulacak mı? Bunlar bilinmeyecek mi? Fakat son harekat, bakın geçen yine bir haber vardı. İsrail bu olayı bir yıl önceden planlamıştı ve biliyordu dediler. Bir yıl önceden gazetelere düşen haberlerde. Bir yıl önceden. Böyle İsrail'in uyumasını aldanma, aldanma. İsrail'in hedeflerini bil. İsrail 100 adamı, 300 adamı, 500 askeri, 3000 askeri öldü diye şeyinden geri dönmez. Bunları yaz. İsrail acımaz. Çocuğa, hastaya, alile, sakata, hiç kimseye acımaz. Bunları yaz. Bunları tanı. Şimdi bakın, bir taraftan da İsrail'in yeni bir projesi daha ortaya çıktı. Şu arada, şu saldırıda İsrail Kıbrıs'la hiç görüşülüyor muydu? Kıbrıs derken İsrail akla hiç geliyor muydu?
Kıbrıs'ta biz yıllardır Rum, Yunan, Rum, Yunan, Kıbrıs'ın tanınması hep bunlarla İsrail'in Kıbrıs'la ilgisi, alakası hiç gündemimizde var mıydı? Yoktu. Bakın bir anda gündeme geliverdi. Gündeme geldi ama 3 gün sonra da unutulur. 3 gün sonra unutulur. Dikkat edin. Uyanık durun. Uyanık durun. Bugüne kadar anlaşılması ve bilinmesi lazım. Kıbrıs Arz-ı Mevud'un içinde değil mi? Arz-ı Mevud'u sen anlatmıyorsan liselerde 10 tane Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da şehrin İsrail'in hedefinde olduğunu bildirmiyorsan, Kıbrıs'ı bildirmiyorsan, Kıbrıs'la ilgisini anlayabilir misin? İsrail'in Fırat'a kadar ilerleyeceğini, Doğu ve Güneydoğu Anadolu hedefinde olduğunu bilebilir misin? Kıbrıs'ta da politikalar geliştiriyor. Şimdi Kıbrıs'a bir bak. Senin karşında da İsrail'in karşısında değil mi Kıbrıs? Kıbrıs, üç tarafı İslam, Müslümanlarla çevrili olan İsrail'in Avrupa'ya açılacağı tek kapısı. Orası senin elinde olduğu müddetçe İsrail istediği gibi hareket edemeyecektir. Ve İsrail orayı her zaman almak ve orada bir güç haline gelmek isteyecektir. Çünkü daha önce Hristiyanlar da İsrail'e Kıbrıs'tan vurdular darbeyi. Bunu unutmaz Yahudi. Bunu unutmaz ve bunun için sinsi politikalarına devam eder. Ve o politikasının da çok rahat devam ettirmesini sağlayan para muslukları elindedir. Bakın şimdi Güney Kıbrıs'ta bir taraftan ne yapıyor? Türkiye'ye karşı Güney Kıbrıs'ı güçlendiriyor. Güney Kıbrıs'ın askeri ihalelerini alıyor, demir kubbe yapmayı düşünüyor. Böylece Güney Kıbrıs'a giriyor. Kuzey Kıbrıs'a ise, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ise elini kolunu sallayarak girdi. Kimin sayesinde? Mehmet Emin Talat sayesinde. 2000'li yıllarda düşünün, Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ın başında olan Mehmet Emin Talat ne yaptı? İsrail'e, Yahudilere orada bir takım şeyler verdi, yatırımlar sağladı. Ne dedi? Sadece yatırım yapmaya geliyorlar. Uyutulma numarasına bak. Sadece yatırıma geliyorlar. Bizim İttihat ve Terakki'yi uyutup Filistin'e yerleşmeleri gibi Abdülhamit Han'ı uyutamamışlardı.
Oysa İttihat Terakki'yi uyutup Filistin'e yerleşme planlarını başlatmaları gibi burada da Mehmet Emin Talat hükümetinden sadece yatırım yapmaya geliyorlar. Hangi yatırımlar? Ne yatırımlar? Bugün nerelere geldiler? Bugün ne kadar arazi aldılar? Evet, bunları unutmayalım. 25 bin dönüm arazi. 25 bin, 30 bin arasında dönüm araziyi şu anda Yahudiler aldılar. Ve orada pek çok yatırımlar yapıyorlar. Sadece kendi değil, İngiliz şirketleriyle giriyorlar. Alman şirketleriyle, Fransız şirketleriyle giriyorlar oralara ve alıyorlar. Yarınlarda hem Kuzey Kıbrıs hem Güney Kıbrıs. Buyurun İsrail. İsrail şimdi o büyük bir silah gemisine benzeyen Kıbrıs'ı hemen karşısında boş mu bırakacak? Asıl İsrail'e dikkat edeceksin Kıbrıs'ta. Şimdi biz tarihimizde sevgili dostlar, Kıbrıs'ı iyi bilen, Kıbrıs'ta hem Orta Doğu'ya hem Anadolu'ya sahip olmayı bilen 2. Selim Han'a Kıbrıs'ın üzümleri diye tarih yazdık. Kıbrıs'ı üzümleri için aldı diye. Hazreti Muaviye'nin Kıbrıs'ın önemini bilip orayı fethetmesi, 2. Selim'in Kıbrıs'ın önemini bilip fethetmesi, Kıbrıs'ı siyasetimizin en büyük nirengi yapmalarını biz hiç konuştuk mu tarihlerimizde? Biz ne konuştuk? Biz vatan hainleri, biz vatan satmaları, Kızıl Sultanlar, içki içti mi, deli miydi, akıllı mıydı, av mıydı, üzüm şarapla mıydı, harem miydi? Biz bunları konuştuk. Biz askeri stratejileri hiç konuştuk mu? Kıbrıs'ın önemini, Kıbrıs'ın kimler için daha önemini, Kıbrıs'ta kimler? Bakın Lozan'da bile tak vermiştik. Sonra hiçbir hakkımız olmamak üzere çekilmiştik. Kıbrıs'a anca Menderes döneminde hükümetin bir şeyiyle biz garantör olduk ve o garantörle bugün oradayız. Ve nasıl bir mücadele veriyoruz? Ama bir taraftan da İsrail'i görmüyoruz. Topraklar gidiyor. Bade Harabül Basra olmasın. Bugün artık Abdülhamit Han gibi Kıbrıs'ta tam manasıyla Yahudinin projelerine karşı, atraksiyonlarına karşı ne atılımlar yapacak toprak almak için? Asıl mücadele başlıyor şimdi. Bakalım nasıl başaracağız? Unutuverecek miyiz yeniden? Ateşkes sağlandı, tamam. Silahları göm. Düşman gömmüyor.
Düşman uyumuyor, düşman durmuyor. Artık bunun farkında olalım. Artık milli politikaları tam manasıyla geliştirelim. Milli eğitim, milli politikalar, milli siyaset, milli muhalefet, her şeyin milli olması gereken bir Türkiye'yi sağlayamazsak, yarınlarda Filistin'de akan gözyaşı bu bölgeleri de saracaktır sevgili dostlar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Bizlerin ne yapsın? Kalp gözümüzü açsın diyelim. Bizlerin idrakini, meseleleri iyi idrak etmemizi sağlasın. Birlikteliğimizi daim eylesin diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum. Düşmana fırsat vermesin diyorum sevgili dostlar.